Herkese merhabalar. Biz şimdi annemle kahvaltı hazırlıyoruz. Patates kızarıyor. Bir yandan da bu kahvaltılıklarımızı hazırlayalım.
Selam arkadaşlar, ben de selam vereyim. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz?
Ay, ay biz annemle dün bir pazara gittik.
Günleriniz nasıl geçiyor?
Uzun zamandır gitmiyorduk. Pertimiz çıktı vallahi.
Pertimiz çıkmasından geç şeyli yani hiç pazara gitmemişiz, bilmiyormuşuz gibi. Bir işgal oldum ben.
Çok garip oldu bu.
Ama 2 senedir pazara gitmiyorum ya, o yüzden herhalde.
Şeyleri aynı yere koysak suyu mu akar gerçi bunun ya?
Suyu akar diye şey yaptım da.
Ha.
O şey yap, bir şey olmaz ya şey yapınca.
Ay çok komikti ama.
Aynen vallahi. Şey şu çocuklar acemi yeni yürümeyi öğrenir ya. Aynı onun gibi olduk ha biz de. Vallahi acemilik çektim ben dün pazarda. Sanki ilk defa gidiyormuşum gibi.
Ay sonra pazara yolda giderken de pazar arabamızın tekeri pörttü bir anda.
Tam iyi gene şey yapmamışız herhalde, oturtmamışız tekeri.
Vallahi benim ödüm patladı ama pazarın ortasında <laughs> şey fırlarsa diye.
Çıksa bile yapardık da çıkmasın ya.
Milletin ortasında çıkmasın ya.
İnşallah çıkmaz tekrar.
Kız sen görünmüyorsun ya.
Ay görünmüyor mu? Şöyle durayım.
Gel gel şöyle gel.
Tamam şöyle durayım. Vallahi kolaylık oluyor ya pazar arabası evde getirmektense. Fatma'ya diyorum tekeri çıkmasın, ben onu yanımdan ayırmam. Çarşıya alışverişe falan giderken de.
Bir de büyük falan güzel oluyor.
Aynen. Ay sen arabayı sen getirdin. Elimde bir poşet vardı benim de. Ama gene de kolay oluyor değil mi getirmesi?
Tabii daha iyi oluyor.
Vallahi. Tertemiz mi?
Ya poşet taşımaktan daha şey kolay yani.
Aynen. Şu şeyi de peyniri suya koyduk ya, tuzlu suya. Suyun içine koydum da biraz tuzunu alsın diye. Şöyle hafiften şey olsun da öyle koyalım tabağa.
Bir tane yastık şeyimiz vardı. Nerede o? Ha buradaymış. Beyaz peynir de şunun içine koysak. Şuna mı koyalım, şuna mı koyalım?
Koy birine ya.
Gel şunu koyalım.
Ben kahvaltı takımı alacağım bir tane. Ya da şey alacağım şöyle şu tarz şeylerden.
Alalım bir tane valla. Şunlardan mı?
Kahvaltı takımı alayım bence, öyle çözelim.
Şu tabak kaç senelik abinle yaş.
Ha, bizden büyüktür bazıları.
Valla şey vardı ya önceden. Bebe bisküvisi vardı da onun içinde bak şeyler hediye çıkardı.
He, onun yanında mı çıkıyor?
Bu ta ondan.
Eskiden şeylere, şampuanları falan da koyarlardı ya.
Evet. Bebe bisküvisinin içinden çıktıydı, kırılmadı duruyor kaç senedir. Diyor ya abinle yaşlı. İnşallah da kırılmaz. <laughs>
Alırız canım kırılırsa da.
Kaç tane tabak aldı kırıldı, o sağlam duruyor maşallah. Şeyin üstüne koyuyorlardı. Yine aynı paket var da paketin içine koyuyorlardı.
Şimdi öyle çok hediye koymuyorlar bence.
Yok ya koymuyorlar. Önceden vardı öyle.
Şey var mesela evde 3 tane mi ne peluş var ya şampuandan çıktı. Küçük şu boyutlarda falan.
Aynen hı hı.
Ben patatesimi alayım.
Şimdi yok öyle şeyler.
Ben evi süpürdüm. Bütün tozları da aldım. Şimdi annemle sütlü Türk kahvesi içeceğiz. Ben bayağıdır da içmiyordum.
Ben de şey yorgunluğunu alırsın. Sana süt kahve, sütlü kahve yapayım da.
Annem hep böyle canı geç çekiyor. Saat 11 falan gibi. Ben zaten gerçi kahve çok uykumu kaçırmıyor da.
Ben saat 11-12'ye geldim bir şey yap.
Dişimi fırçalayayım, bana diyor kahve içelim gel.
Şöyle koyayım da dökülmesin. Bunun da sapı şey oldu da var ya.
<laughs> Alalım yeni bir tane.
Görsem yenisini birden alırım da.
Ya şey var bir tane böyle Ne deniyor ki onlara ya?
Ne o?
500 lira mı ne böyle sosluk? Çok geldi 500 lira.
Ha, bir tanesi mi?
Evet 500 lira çok değil mi?
Pahalı be. Aynen.
Neydi ama şey ya?
Markası mı?
Yok yok markadan değil. Yap şey ne derler ona?
Şey kahvesini azaltıyor.
At. Emaye, yok emaye miydi?
Şey, he emaye galiba. Yo emaye mi?
Çok pahalı geldi bana. Benim fiyat algım bozuldu bu <laughs> konularda.
He. Emaye. He emaye, emaye var. Çelik var.
Emaye'ydi galiba. Dışı böyle şeyli.
He. Parlak beyaz değil mi? Beyaz gibi renklisi de oluyor.
Evet. Şekilli aynen şekilli var.
Aynen emaye.
Emaye olur. Emaye çok mu pahalı oluyor ya?
Aynen. Şey, çeliklerin, şeylerin, teflonun, çeliğin bir alt kat şeyi.
Ya ben tam anlamıyorum hangisi daha pahalı şey.
Önceden vardı tencerem falan da. Tencerem vardı da önceden yoğurt mayalardım. Şimdi hazır aldığım için yoğurdu.
Onlar yapıştırıyor değil mi?
Vallahi hatırlamıyorum ki yapıştırıyorum yapıştırıyorum.
Hmm.
Bazıları yemek falan da yapıyor da.
Alalım ya bir tane.
Allah Allah.
Öyle valla.
Çaydanlığı falan da var biliyor musun onun? Tenceresi, çaydanlığı.
He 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 aynen. Valla halı falan da almayı düşünüyoruz da bakalım. Daha çok şey düşünüyoruz da.
Vallahi şu evdeki eskileri bir atarsak.
Aynen ya ıvır zıvır olunca evde. Bir de eski hani kullanılmayan şeyler var.
Atıyorum atıyorum bitmiyor ya.
Onlar falan evden bir çıkaralım ondan sonra alalım diye.
Atıyorum atıyorum bitmiyor daha. Gelmiş yönetici de şu arka balkonu boşalt diyor bana oğlumla. O kadar evde işim varken. Tövbe estağfurullah. Benim balkonuma ne karışıyorsun sen? Geçen diyor bir şey düşürdüm de diyor çıktım diyor balkonuma ama diyor. Niye çıkıyorsun ki benim balkonuma? Adamlar yapmış.
Ay bir şey diyeyim mi? Gerçek.
Bir tane o tarafta benim balkonum var mesela.
Evet. Sonra vaz mı geçmişler?
Vazgeçmişler ya şey herhalde. Yasak mı olmuş ne olduysa bilmiyorum valla.
Ev ama komşu al diye boşuna demiyorlar. Komşu vallahi çok önemli şey için, huzur için.
Gelmiş bana orayı diyor şey yap diyor. Şey, suratına baktıydım. Rütbeli olur diye dedim diyor. Su dolmuyor. Biliyorum su dolduğunu oraya doluyor da boşaltıyorum suyunu deliği tıkanıyor. Sonra bezi falan çırpıyorlar. Valla bundan sonra var ya gider şikayet ederim artık şeymiş herhalde halı çırpma falan yasağmış herhalde. Para cezasına çeviriyorlarmış. Ya önemli vallahi üstünde oturan komşular.
Öyle tabii.
Vallahi bak. Oturdum oturadı üstünden camlardan sofra bezi çırpıyor. Hele biri diyordu işte üstümde, o benim üstümün bir üstünde oturan sofra bezini çırptım da karşı tarafa düştü şeye gitti diye. Benim balkona düşmeyeceğim işte çırpacağım işte karşı apartmanın şeyine düşeceğimiş.
Ya nasıl olacakmış ya?
Çatısına düşeceğimiş attığı şeyler, ekmek kırıkları falan.
Ya size şöyle söyleyeyim, bebek bezi bile atıldı ya zamanında.
Külot külot. Çocuk külodu.
Ne çocuk kilodum? Ben bebek bezi sanıyorum.
Aynen. Yok külot. Çocuk külodu.
Kirli ama değil mi?
He.
Atmışlar yani.
Aynen.
Allah'tan bizim balkona düşmemiş.
Balkona düşmüş.
Balkona mı düşmüştü?
Balkona düşmüş bizim he.
Ama bu yeni değil tabii, birkaç sene önce.
Bak, bayağı oldu. Balkona düşmüş.
Benim yalnız olayları hep farklı hatırlamam.
He balkona düşmüş.
Ya çırpıyorlar da işte artık şey herhalde yasakmış galiba.
Her şeyi atıyorlardı zaten bir ara.
Şeyde de internette gördüm valla bir öyle şikayet etmiş de halı çırpıyor diye balkondan aşağıya. Para cezasına çarptırma. Vallahi gider şikayet ederim bundan sonra. Benim başım ağrıyacağını onların başı ağrısın.
Vallahi böyle zeytin çekirdeği falan, camlar mamlar nasıl oluyor ya?
Dün baktım limon kabuğu vardı balkonda. Gelmiş bana diyor balkonu diyor boşalt diyor rütubet olur diyor. Dikkatli dikkatli bakınca suratına. Ben yokken sen benim balkonuma nasıl çıkıyorsun?
Değil mi?
He.
Bir ara da şey diyorlardı ya, ta kaç sene önce gerçi. Ama neyse ya vallahi şeylere şey yapmayayım.
Vallahi konuştukça var ya insanın sinirleri şey tepesine çıkıyor ha. O kadar da söylüyorum da anlamıyorlar da ha.
Evet.
Diyorum ya <laughs> şey benim üstümdeki şey yaptı saç kıllarını götürdüm kapının önüne koydum da gene anlamadı, gene çırptı gene çırptı.
Hı. Yok yok.
Camın önlerine şeyler falan kuşlar falan pisliyor, ekmek kırıkları falan oluyor da mesela.
Ya biz mesela ilk katta olmamıza rağmen balkondan aşağı çırpmıyoruz sofra bezini.
He. Bir çırpma kendi balkonuna çırp süpür al yani.
Bence çırpılmaz zaten ya. Yerlere de mesela bu sefer de yerler leş gibi oluyor.
Ha işte. Sigara izmaritleri atıyorlar ne bileyim ne yapıyorlar. Ama anlamıyorlar ki. Mesela İstanbul'a gittim mesela.
Hı.
Şu çöplerin suları akıyor mesela. Ben 4-5 tane çöp şeyi poşete koyup da atıyorum.
Evet, biz öyle şeylere dikkat ederiz.
İzmaritleriydi şunu yönetici yazmışız mesela daha hala şey yapıyorlar. Akıtıyorlar suyu şırıl şırıl akıyor sular.
Evet, bizim bu apartmanda da oluyor mesela.
Aynen. Ben şeye koyuyorum ya poşete. Bakıyorum akıtıyor bir poşete daha koyuyorum. Sağlam öyle götürüyorum. Şimdiye kadar hiç aktığını görmedim yani. Gördüysem de temizledim. Tekrar bir poşete koydum.
Evet.
Ya bir şey deyince de bizden kötüsü olmuyor. Vallahi gene sinirlendim ha. Gene şey oldu.
Ay böyle bazen ben de oluyorum. Konuştukça sinirleniyorum.
Artık şey komşuluk falan kalmamış gerçekten bak.
Öyle. Ay ne güzeldi eskiden.
He. Görünce selam vermeyeyim şu hiçbir şey kalmamış.
Piknik falan yapardık şeyde. Şimdi eski oturduğumuz yerde piknik falan yapardık ne güzel. Selam vermeyi geçtim.
Şey
Şey hayatımızı <laughs> zorlaştırmasınlar yeter. Ben bir şey beklemiyorum ha.
vallahi bak. Aman. Ya şey vallahi.
Huzur huzur versinler. Selam vermesinler de huzur versinler birazcık.
Bu şey nereye gidiyor ben bilmiyorum vallahi.
Hı.
Ama Rabbim herkesi iyi insanlarla karşılaştırsın var ya.
Amin amin gerçekten.
Hakkımızda herkes ne düşünüyorsa düşündüklerini görsünler.
Ama herkes kalbinin ekmeğini yesin.
Dur kız elim yandı. Vallahi bak. Kötü düşünen kötülükler bulsun, iyilik düşünen iyilik bulsun.
Gerçi bu dünyada kötü yaşattıklarını yaşamadan ölmeyecekler de insanlar.
Ay, onu düşünen mi var?
Ya düşünen olsa zaten şey yapmazlar.
Onu da suya koyalım.
Hı?
Gidelim kahvemizi içelim. Biz şimdi annemle akşam yemeği yapacağız. Ya daha doğrusu 5 çay gibi olacak. Annem kısır yapalım dedi. Ben de poğaça hamuru yoğurdum. İnşallah güzel olmuştur. Ölçüsüz yaptım. Tuzumuzu iyidir inşallah.
Ya ölçüsüz böyle yapa yapa alışırsın bence.
Yuvarlak yuvarlak yapacağım hepsini.
Ya. Ben saç örgüsü yemesini bile seviyorum. Ya şöyle parçalayıp da yiyince güzel oluyor.
Ay şey oldu bu. Bunu nasıl pürüzsüzleştireceğim?
Şöyle küçük küçük saç örgüsü.
Ben de böyle yuvarlak yapacağım. Şey boyutu iyi değil mi? Daha şey yapma.
İyi iyi.
Yanına da bir çay demleriz. Vallahi öyle gider.
Aynen. Bir tane açma gibi yapayım dur.
Bir de dışarıda da artık açmaları çok beğenmiyorum. Bir tane yer vardı burada. Ben lisedeyken hep yerdim.
Ha.
Eve falan da oradan alır getirdim. Çok iyiydi oranın açması.
Bir tane şeyde var ya TikTok'ta adam.
Hı.
Onun yaptığı gibi yapacağım.
Şeyler hep öyle yapıyor. Yağ koyuyor bir sürü. Valla açma dedim de yağlı oluyor şimdi.
Şöyle açıyorlar galiba. Ya biraz fazla oldu.
Olsun. Çekiyor zaten.
Dur bakayım şöyle.
Annem bezeye önce bir yağ koydu biraz. Sonra yağla birlikte açtı.
Şöyle ikisini birleştiriyorlar. Kaç yerde gördüm şöyle.
Dur kız aşağı indi.
Ay pardon.
<laughs>
Şöyle. Bakalım bu. Şeyle her zaman yapıyordum olmuyordu. Ben de böyle yaptım. Birkaç kişi de gördüm böyle.
Bir de böyle deneyelim ya.
Hı. Şöyle. Şöyle. Bu da tekli oldu ama. Bunu da böyle bükelim. Şey gibi oldu var ya, çocuk oyuncağı gibi oldu. Böyle tekli olunca. Ha şöyle. Ha. İş bakalım nasıl olacak onlar. Yeter değil mi şeyler?
Neyle?
Birkaç tane daha saç örgüsü yapayım.
Tamam. Şöyle yumurta sarısını da sürelim.
Fırında çalıştırdım ısınsın diye. Şöyle hepsine yumurta sürdüm. Şimdi çörek otuyla susam serpeceğim. Ay susamlar hep elime yapıştı.
Islak diyor ya elim ondan.
Susamlar içinde şey var ya, böyle tuzluk gibi.
He, ben geçen fazla bir şey yaptım da fazla gelince attıydım içine.
Ay. Ben eskiden böyle hepsini, susamın hepsini avuçlayıp serpiyordum da annem sonra <laughs> bana şey diyordu, ne yapıyorsun diye. O yüzden böyle kibar kibar yapıyorum.
Şunları merak ediyorum, şu ikisini, şu üçünü.
Şey gibi onlar. Açma gibi. Bakalım güzel olacak mı?
Öyle olursa bir tek de açmayı öyle yaparım, açma yaparım mesela.
O şekilde bir hepsini açıp üst üste koydukları bir poğaça da var ya mesela onun.
Aynen. Aslında açmayı öyle yapıyorlar galiba be. İki tane büyük parça açıyorlar, kesip böyle kıvırıp kıvırıp yapıyorlar, gördüm.
Bilmiyorum ki ya böyle vallahi her pasta biz mesela geçen bayağı oldu gerçi alalı. Açma aldık, poğaça gibiydi ya. Açma şimdi biraz yağlı olur, güzel olur.
Aynen.
Valla o eski açmalar
Bir de şey tereyağı falan kullanmıyorlar ya, ondan mı ki acaba?
yok ya, bilmiyorum. Yapış şekillerinden de olabilir.
Olabilir. Eski şeyler kalmadı ki elmadandaki.
Vallahi bak.
Ustalar. Baklavalar da bile değişik oluyor.
Evet. Böyle yumuşak yumuşak oluyor bazı baklava.
Aynen. Pastane arası bile şeyler değişik.
Şekerleniyor çok çabuk mesela. Hı. Şöyle. Ay. Kaça indireyim derecesini ısınsın diye şey yapmıştım da.
Kaçta şey yapayım? Ben 200 derecede şey yapıyorum hep.
Fanlı da değil değil mi?
Yok normalde.
Şey diyorsun. Ha.
Ben fanlı da pişirmedim ki hiç öyle yapıyorum ya. Fanlı da pişiren var mı bilmiyorum valla.
Fanlı da tavuk pişiriyorlar insanlar genellikle.
Şimdiye kadar ben hiç pişirmedim valla. Yapacağız. Şu 3 kaşık attım. Yarım bardak gelir herhalde. 1,5 bardaktan kısır yapacağız. Suyum kaynadıydı zaten, ıslatayım. Ki bazı yerlerde de bunu pilav gibi pişiriyorlar da yapıyorlar.
Evet, ben de gördüm. Yoğurarak yapan var mesela.
Ha, yeter bu kadar.
Bazıları şey yapıyormuş. Buz atıp eliyle böyle.
Şeye yapmıyorlar mı onu, çiğ köfteye?
Vallahi bunu da öyle yapanlar varmış.
Hiç görmedim ben onu da, pişireni gördüm de şeyi görmedim.
Görmedim de duydum yani.
Ha.
Bunun ağzını da bir şeyle kapatayım da. Kapakla kapatayım. Şöyle sarayım. Şişsin. Hı. Tamam, bu da böyle.
Evet, poğaçalarımız böyle fırından çıktı. Kısırlarımız. Zeytin peyniri de çıkarttık. Ay, peyniri unutmuşuz. Poğaçalarımızın içi boş olduğu için peynir falan da çıkardık. Böyle salatalık, domates, acı biber turşusu çayımızı da demledik. Bugün böyle 5 çay gibi oldu. Bize afiyet olsun.